Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Manisa'dan kardeşlerimiz geldi bizi ziyarete. Ama haber vererek geldiler. Planlı programlı bir şekilde. O yüzden size teşekkür ederim kardeşim.
<laughs> Eyvallah abi, abi.
Allah razı olsun. Daha önceden plan yapmıştılar ama ben söyledim. Zaten buraya geldiklerinde Uzungöl'de kaldınız değil mi akşam?
Aynen abi.
Beğendiniz mi Uzungöl'ü?
Ben beğenmedim.
Niye?
Abi fotoğraflarda yani eski hali gibi değil bence.
Değil mi? Biraz bozdular orayı.
Aynen bayağı.
Her yer otel olmuş.
Bir de biraz fiyatları yükselttiler herhalde.
Yani bizim kaldığımız.
Gerçi siz ilk defa geldiniz Trabzon'a değil mi?
Aynen aynen abi.
Manisa'dan Trabzon'a geldiniz ilk defa. Ama tabii ana neden beni <laughs> görmekti, buraya gelmekti arkadaşlar. Özellikle kardeşimizin kardeşi var Alperen. Ona da buradan selam gönderiyorum. Alperen abim burada. Sen de büyüyünce gelirsin inşallah. Bu Alperen hangi köpeği daha çok seviyor?
Arkadan Pablo'yu daha çok.
He. O zaman şöyle Pablo'nun yanına geç. Böyle güzel poz alalım sana ya. Aferin Pablo'ma. Pablo böyle köpek yokken sıkıntı yok. Yaklaş ona, yaklaş Pablo, yaklaş. Böyle eğil orada.
Gel Pablo.
He.
Gel. Pablo.
Pablo'ya böyle hani komut vermeyince kimseye saldırmaz. Sevdirir kendini yani. Bu arada arkadaşlar inşaat da devam ediyor. Yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Aşırı rüzgar var. Aşırı rüzgarlı bir gün. Şimdi narkozun yanına geçeceğiz. Narkozdan sonra bu Oğulcan Al Capone'u sevmek istiyormuş. Öyle dedi. Deneyecekmiş şansını. Şimdi ilk önce narkozun yanına gidelim. Narkozun yanına illa girecek misin yani?
Gireyim mi abi?
Yani yedek kıyafetin varsa gir.
Çıkarayım.
Üstüne atlar çünkü. Yani narkoz biliyorsun, videoları izliyorsan he, narkoz zarar vermez.
Aynen. Bakayım.
Zaten hemen şey yaparım. Şunu sen tut kardeşim. Şunu sen şöyle tut. Oraya basarsan kapanır ha. Böyle tut. Ben sana içeri girmek için yardımcı olayım. Sonra kapıyı açtığın zaman kaçabilir. Onu ver bana.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Ha? Olmaz. Yok yok, sıkıntı olmaz. Yani narkoza doy onu. Doy, hisset. Narkozu hisset, tamam mı? Narkoz sana şimdi narkoz yapacak. Yok gerçekten ısırmaz. Isırırsa zaten hemen ben girerim, merak etme.
Tamam.
Gel şimdi gel.
Isırırsa girerim.
Narkoz! Bak bir şey gir. Hayvan olaya bak. Gel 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 sen gir. Hayır. Hayır narkoz. Hayır gel gir gir gir. Gel gir gel. Gel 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 gir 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 gir. Tamam.
Bak narkoz yanına.
Gel buraya.
Nasıl ayılık var mı onda biraz?
Gel ya. Gel bakalım. Güreşten bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok. Zaten elinde bir şey yok ya. Senden bir şey almak istemiyor, tamam mı? Senden bir şey almak istediği zaman seni ısırabilir ama dur da kızım.
Dur, dur narkoz dur.
Hayır.
Dur, dur, dur.
Bir şey almak istediği zaman seni ısırır. Yoksa böyle oynar sen. Manisa'dan geldi arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Şimdi narkozu seviyor.
Dur, dur, sakin ol. Dur, dur. Gel, tamam. Bak bir şey yap.
Şimdi buraya bir tane kardeşimiz geldi, tamam mı? İzledin mi o videoyu? Onun da YouTube kanalı varmış.
He, ben onu dedim işte sana.
He.
Aynen.
He, o da bizim bir akraba. Ama narkozu şimdi yanına girdi, narkozu tanımıyor. Yani onu da biraz linç ettiler. <laughs> Ama çocuğun suçu yok. Çocuk korkuyor harbiden. Benim dememle yani benim dememle ben dedim ona ki eğer YouTube kanalın varsa narkozun yanına girmen lazım.
Aynen.
Yani ona fayda olsun diye yaptık.
Kapat.
Yani narkoz böyle arkadaşlar. Zarar vermez kimseye.
Bak.
Mesela bak ağzına sokuyor elini. Aferin oğlum. Narkozun zarar vereceği yani erkek köpekler.
Gel bak gel. Getir.
Yakınlaş biraz, ver ben çekeyim ben.
Ben ilk defa görüyorum narkozu.
Evet. Yani narkozdan korkup şey yapan arkadaşlar.
Hiçbir şekilde zarar vermez.
Narkoz elinizde bir şey varsa tamam, mesela top falan versem sana, topu ona vermesen seni ısırır.
Vallahi.
Veya sen onu halatla gezdireyim dersen seni ısırabilir.
Vallahi.
Ama böyle bu şekilde çok insancıl. Narkoz kavga ediyor mesela. Onu ayırıyorsun. O zaman seni gene ısırır. Yani ısıracağı durumları biliyorum. Sus oğlum.
Gel, gel. Gel buraya.
Şimdi bu şey Al Capone'u sevmeden önce sen bununla bir şey yaptın.
<laughs> Alıştırma, antrenman.
Isınma, antrenman.
Narkoz.
Evet. Manisa'nın neresindensin kardeşim?
Merkezden abi.
Manisa merkezden. Yaşın kaç senin?
He?
Yaşın?
20.
20 he maşallah. Askere gittin mi gitmedin?
Gitmedim abi daha.
Niye gitmedin?
Okuyorum da.
He, <laughs> okuyorum ben ha, iyi.
Okuyorum da. Aynen.
Narkoz. Helal olsun bak, hiç panik yapmadın, çekinmedin.
Yok abi korkmam öyle.
Ya zaten geliyor buraya adam. Ya öyle bir panik bilmem ne ya. Bir de arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum bakın. Arkadaşlarımız bizle haberleşti geldi. Yani biri buraya gelecekse benimle haberleşmeden gelmesin lütfen.
Bak kaç, sen bana ne zaman yazdın? Belki de bir ay oldu değil mi?
Bir ay oldu abi.
Ben dedim ki gelmeden 3-5 gün önce tekrar haber ver. O da tek gelmeden 3-5 gün tekrar haber verdi. Biz de müsaitiz. Dedim ki müsaitsen buradaysam gel kardeşim. Ben burada bakın çalışma durumundayken bile yani haberleştikten sonra gelen gelir ama bak şu anki ortamı görüyorsunuz değil mi?
Hop. Hop.
Şu an çalışıyoruz ama sonuçta haberleştik arkadaşlar. Ben buradayım. Ben şimdi mesela dün gelmiş olsaydın dün burada değildim artık kardeşim. Şimdi gelecektim buraya, o kadar yol gelmişsin.
Hop. Aynen. Ben
Yazık yani gerçekten ben buna şey yapıyorum.
haber vermeden zaten gelinmez abi.
Aynen. Aynen öyle.
Sonuçta burası da senin evin.
Aynen öyle.
Biz de senin misafiriniz.
Ben yani hem şimdi iyi niyetli gelenler için diyorum. İyi niyetli gelenlere de üzülüyorum. Yani ben şimdi bak geçen şeye gittik. Yaylaya çıktık. Offroad muhabbeti vardı. Adam Giresun'dan gelmiş. Ben yokum. Telefonda zaten tek tük çekiyor. Üzüldüm yani. Adam o kadar yoldan geliyor. Bizi aramamış. İyi niyetli gelmiş zaten.
Aynen.
Ama en azından bir bilgi ver yani. O kadar yolu gelme buraya. 2 saatlik yol geliyorsun.
Yeter mi lan?
Tamam. Oradan şimdi Escobar'a doğru seni transfer edelim.
Şuraya.
Ama buradan çıkarken ben narkozu şuraya çekeceğim. Sen hemen açacaksın kapıyı, tamam mı?
Tamam abi.
Sen kapıyı aç, çıksın hemen kapa.
Ben tutayım mı? Bir şey yapar mı?
Ha? Yani sen, bir şey yapmaz ya.
Gel bak.
Gel buraya narkoz. He. Gel narkoz gel. Al narkoz al.
Narkoz.
O şimdi anladı şerefsiz. Kapıyı sakın açma.
Gel gel gel.
Dışarı çıkarsa diğer köpeklere saldırır.
Narkoz. Gel buraya. Narkoz gel. Narkoz gel.
He. Tamam. Şimdi nasıl yapacaksın?
Dur lan. Sen gir abi istersen.
Ben girmeyeceğim zaten. Sen çıkacaksın.
Ben beni çıkartmaz gibi abi.
<laughs>
Narkoz gel.
He öyle ha gel. Çabuk hemen çık, hemen çık, hemen çık. Hemen çık.
Gel Narkoz.
Oradan oradan buradan buradan buradan. Oradan ne tarafa açıyorsun sen?
Dur dur dur.
Kapıyı kıracaksın.
Dur gel Narkoz. Gel gel.
Gel narkoz. Gel gel sen gel sen gel sen gel. Sen gel gel çabuk koş koş koş. Evet, tamam.
Ben kaldım abi.
<laughs> Dur dur. Ne yaptın? Çıkamıyorsun. İt oğlu it ya.
Gel gel Narkoz.
Narkoz.
Gel buraya.
Hayır narkoz. Hemen koş hemen koş hemen koş. Koş koş koş. <laughs> Bu da onun kızı işte. Aynı narkozun. Ne oldu? <laughs> Yara var mı? Yok değil mi?
Var ufakta bir şey olmaz.
Evet, onlardan bir şey olmaz ya.
<laughs>
Bu narkoz <laughs> burada göz çıkartıyor. Sana hiçbir şey olmadı.
Aynen.
Evet şimdi al kafana doğru gidelim.
Abi ona çok güvenemiyorum ya.
Ya kafasını sev ya.
Gel.
Ya o zincir o şeye kadar gidiyor. Git git. Zincir gidiyor. Zincir çok uzun değil yani. 1,5 metre. Yaklaş yaklaş. Zincir bak nereye gittiğini göreceksin bak.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, gel. Gel.
Bak sen sevecekmişsin gibi duruyor ha.
Gel. Al, sakin ol.
Zincir buraya kadar geliyor kardeşim.
Tamam abi.
Şuraya kadar geliyor.
Tamam. Sakin ol. Gel.
Vay be.
Sakin ol.
Sana şey yapacağız.
Sakin. Sakin. Şey yap. Şey yapma. Onu tutsaydın ya onu. Dur dur, sakin. Sakin ol. Köpek yok değil mi?
O köpek bir şey yapmaz ya. Heh. Çok kaçmana gerek yok. Orası oraya gelemez zaten.
Tamam, sakin. Yaklaşayım mı?
Yaklaş yani ama gelirse eğer şey kaç hemen geri. Şuraya oraya kadar oraya o az ileri daha ya bak. Şuraya kadar geliyor zaten zincir.
Bastığım yere kadar.
He.
Al tamam. Sakin.
Zaten yaklaşmadan sevemezsin. Yaklaşman lazım yani.
Sakin. Hayır. Hayır. Sakin. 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 Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Alta ol, sakin. Sakin.
Bak çöktün mü sinir geçiyor. Çökerek git yanına istersen. Ha, çökerek ya.
Sakin. Tamam. Sakin. Peki. Sakin ol da sakin ol. Şey yap. Gel. Şey yap. Sakin. Sakin. Bir şey yapmadım. Sakin ol. Sakin. Sakin. Tamam tamam. Ya. Bir şey yap.
Çıkmıyor yerine. Şuraya kadar gidebilirsin. Çıkarsa kaçtı.
Sakin.
Bak o Mirza var ya, Almanya'dan gelen Mirza var.
O bayağı
Mirza olsaydı şuraya otururdu.
işte ben sevemem.
Sen de oraya bir otur bak.
İddialıydım ama oturamam.
Yani Manisa'dan geldim buraya, iddia ettin ama
Yok abi, sevilecek gibi değil, gözü dört.
Alperen olsa oturur mu? Severdi ya Alperen olsa.
Tamam abi.
Ne uçuyor? Ya şey mi uçtu ya?
Ben de sevemem.
Ha. Neyse boş ver ya, sen onu sevemezsin kardeşim. Evet arkadaşlar, burası da devam ediyor. Kapım ben yokken biraz daha da agresifleşiyor arkadaşlar.
Gel çök. Gel çök. Sakin ol lan. Sakin. Sakin. Sakin.
Sen onu sevemezsin kardeşim, boş ver.
Ben sevebiliyor muyum abi?
O sevdirmez. Ben mi? Ben herhalde <laughs> seviyorum ya. Yani
Bence sen de sevemezsin.
ben mi sevmem? <laughs> Alkapın gel buraya. Gel sen de elini sok, gel benimle beraber gel sok gel. Ben buradayım gel. Ben buradayım gel gel gel. Ben buradayım gel. Gel elini sok gel.
Yok abi ya. Allah.
Ha buradan gel, ha buradan. Ben buradan gel.
Al.
Ne yapıyorsun?
Dur.
Dur. Dur.
Ne diyor
Salyaları geldi ağzıma.
Bana da geldi ya. Ne arıyor beni ya? Çok rüzgar esiyor ya.
Ben sevmem. Kimse de sevemez.
Sen biraz daha 30 yaşına girdiğin zaman tekrar gelirsin, tamam mı? <laughs> O zaman seversin onu. Sen 30 yaşına girdiğin zaman Al Capone 10 yaşında olacak.
O zaman yaşlanmış olur, geçebilirim belki. Tamam. Seveyim oğlum sen ne olur lan. Bir kere lan. Hayır yapma ya. Biraz daha geleyim. Yapma. Ben sana hırlıyor muyum ya?
Oraya otur, oraya otur, oraya otur, otur oraya. Ha.
Ben sana hırlıyor muyum?
Bak şu tam oraya oturttuğun yere otur. Ya zaten gelirse ben tutarım orası. Otur oraya, bir şey olmaz. Ben tutarım onu, sen otur oraya.
Bana şey mi?
Manisa'dan Al Capone'u sevmek için geldin ama boşa gelmişsin.
Seveyim. Bir kere. Tamam.
Şuraya otur, şuraya. Mirza olsa oraya otururdu. Ha oraya otur. Otur oraya, ben buradayım. Ha, otur. Ha, otur. Otur.
Dışarı doğru mu içeri doğru?
Ha kapattım burayı, kapattım ama kapattım. Otur oraya. Ha otur, otur, otur.
Al kapat.
Ha.
Böyle.
Ha, oraya otur.
<laughs>
Kendine güvenin yok ki senin. Kendine güvenmiyor.
Kendime var, ona güvenim yok.
Sen kendine güvenin olsa oturursun oraya. <laughs>
Al kapat. Seveyim. Hırlama bak, ben sana hırlıyor muyum?
Ben seni zaten bir noktaya kadar zaten izin veriyorum sana. Ama desem bana ki şuraya oturayım, oraya oturtmam seni. Oraya, evet, oraya otur, orada bir şey olmaz.
Vallahi.
O zaten bu yavaş. O kalkana kadar sen uçarsın. Bak bayağı yaklaştın ona ha.
Seveyim. Evet.
Al kafanı. Ne yapıyorlar oğlum ya? Gıcık oluyorsun değil mi? Böyle herkes seni sevmeye çalışıyor.
Sakin, sakin. Hayır. Hayır. Hayır.
Çekeceğiz değil mi?
Hayır. Hayır.
Attırdı salyalar gibi ya. Hep oldu salya. Neyse arkadaşlar, bu Oğulcan kardeşimiz. Sen niye peki nasıl böyle bir şeye kapıldın, severim diye düşündün?
Ne abi? Ya abi sevdim.
Sen sert köpeklerden sevdin mi hiç?
Pitbull falan vardı arkadaşımda ama yani böyle bir şey hiç görmedim.
Ama sen şuraya eğileceksin, alttan elini uzatacaksın. Şöyle diyeceksin, tamam mı? O elini koklayacak. Yapsana onu bir.
Isırmasın abi.
Isırırsa kaçarsın da.
Isırdıktan sonra nasıl kaçayım abi?
Ya ısırdı mı kalma ya kuş. Bırakıyor, ondan sonra bir daha ısırıyor. İlk ısırdıktan sonra kaçarsın.
Yok yok abi. Mümkün değil ya. Gel git bakayım sever. Sağ ol.
Ya hala git yanına biraz ya hala.
Abi git git. Abi cesaretimi toplayayım bir dakika.
Neyse ya.
Sevebilen oldu mu abi?
Yok daha sevemem. Alcapone'u benim kadar seven olmaz. <laughs> Ben seviyorum.
Sevdirmez. Oradan ne diyorlar? Orada yürü.
Gözüm kör oldu ya. Of.
Abi sevmek değil ya.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben gözüm kör oldu. Gözüme kum giriyor. Burada şey var. Kömür tozu, çakılma mahvoldu. Rüzgar hiç bitmedi. Hava güneş ama rüzgar fırtına devam ediyor. Mahvoldu. Gözümün içi doldu ya. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Alperen'e çok selam gönderiyoruz buradan. Alperen kendine iyi bak kardeşim, tamam mı? Bizim köpeklerimizi, bizi çok seviyormuşsun. Biz de seni çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.